Teşekkür ederim. İpek Hoca.
Ne haber Orhan?
İyiyim. Ne yapıyorsunuz burada böyle? Burada mı çalışıyorsun?
Vahap odamı yine işgal etti.
E bu adam hani sahada çalışıyordu, bulduğu yere ilişiyordu. Bunu mu kastetti acaba? Biz bu adamı bir oda mı ayarlasak?
Keşke. Sürekli söylüyorum ama beni dinlemiyor. Onun bütün derdi beni böyle diken üstünde tutmak.
Ya böyle de olmaz ki.
Ateşle konuşacakmış.
Ateşle ne konuşacak?
Orasını bilemeyeceğim Orhancığım. Henüz kanka olamadık kendisiyle. Gelip her şeyini bana anlatmıyor.
<laughs> Özür dilerim İpek. Sinirlenme lütfen. Vay be. Aa, bak şimdi. Tamam. <clears throat> Hadi sana kolay gelsin. <clears throat>
Nereye gidiyorsun?
İşim gücüm var benim.
Seni de kendine benzetti değil mi? Merak ettin şimdi koşup hemen öğreneceksin.
Ne alakası var?
Şişt, bak Orhan. Öğrenince bana da söyle.
Tamam söylerim.
Cem, dün sabah herhangi bir yasaklı madde kullandın mı?
Kalemleri çıkarın.
Parmaklarımı sıkabilir misin?
Kağıtları toplayın.
Cem, beni duyuyor musun? Dünkü sınavdan önce herhangi bir madde kullandın mı?
Oğlum yasaklı madde falan kullanmaz benim. Kendine zarar vermekten korkar bir kere. İlk geldiğimizde acildeki doktorlara da anlattım bunları.
Anlıyorum Meryem Hanım. Bakın, anne babalar genellikle çocuklarının yaptığı her şeyden haberdar olduklarını sanırlar. Ama maalesef genelde yanılırlar. Yani ben de Cem'in yaşındayken yanlış kararlar vermiştim. Annemi çok üzmüştüm. Eğer
Ben oğlumu tanıyorum. Sizin gençliğinizde yaptığınız hatalar sizi bağlar. Ben evladımdan eminim.
Cem sınavdan önceki gece bir yere gitti mi?
Evdeydi. Bütün gece ders çalıştı.
Ders çalıştı. Peki birlikte çalışması için herhangi bir arkadaş falan geldi mi eve?
Yanında da yasaklı madde getirdi, öyle mi? Sizin arkadaşlarınız gece çalışmaya geldiğinde sizi mi zehirliyordu? Yani her genç böyle mi yaşıyor?
Bakın Meryem Hanım, siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Doktor bey, ben çocuğumu sürekli karşıma alıp konuşurum. Yani sürekli kontrol altındadır, odasını kontrol ederim. Yani gözüm sürekli üzerindedir.
Öyle mi?
Hani güveniyordunuz oğlunuza?
Güveniyor olmam aptal olduğum anlamına gelmiyor. Gözüm her an üzerinde. Dün de bütün gece ders çalıştı. Sonra da sınavdan, puanlardan falan bahsettik. Üniversiteye başladığında saçını uzatmak istediğini söyledi. Sonra da gidip yattı. Bunları daha kaç kez anlatacağım? Benim oğlum yanlış yapmaz.
Peki. Cem'in yakın zamanda sağlığında gözle görülür bir değişiklik fark ettiniz mi? Ya da ailede benzer bir vaka yaşanmış mıydı?
Hayır. Aile dediğiniz Cem ve benden ibaret. Başka da kimse yok. Cem?
Cem! Cem!
Oğlum.
Hemşire hanım!
Doktor bey.
Hemşire hanım! Cem sakin ol tamam. Sakin ol. 10 miligram diazepam çabuk.
Hazırlıyorum hemen.
Doktor bey ne oluyor?
Nöbet geçiriyor. Hadi hemşire yardım et hadi. Cem. Cem. Cem sakin ol tamam tamam geçti tamam sakin ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.